Usta, nedendir bilmem, vefası mı kalmış bu insanların? Ah ustam ah, bir bilsen şu acılarımı, bir bilsen şu dertlerimi. Ciğer diye bir şey kalmadı. Yürek kepaze oldu usta, ciğerim yanıyor, gözlerim ağlıyor. Duvara sırtımızı yasladık, duvar çöktü. Dosta sırtımızı yasladık, dost düşman çıktı. Yere sırtımızı yasladık, yer vefasız çıktı. Bir gün olsun gülmedik şu koskocaman dünyada. Ulan dert miydiniz be? Ulan bela, bela mıydınız be? Derman olmayan yaralar açtınız. Ulan sabır taşımayaydık be, şu gencecik ömrümü kararttınız. Usta, utanacak ne dal kaldı ne de derdimi anlatacağım bir tane insan. Usta, namussuzlar dünyasından bizim ne işimiz var? Ne diye attılar adamı tepesini? Ne diye sitemkar şiirler yazar, yazdılar? Ne diye böyle yandırdılar? Ulan ne akşammış be. Yürürsünüz yüreğim hep gitti peşinden. Kahrolan, kahroldum ustam, ciğerim yanıyor. Bir vefasızı sevdim, içimde dertleri koydum. Bir de hiç acımadan çekip gitti. Bir insan bu kadar mı vefasız olur be? Şu kısacık ömründe insan bu kadar mı derde koyulur? Usta, şerefsizlik değil midir çekip de gitmek? Ulan dert gemisi miydin? Nefret ettirdiniz beni bu halimden. Biz insan değildik de siz mi insandınız be? Kahretsin. Öyle bir sevdim ki usta. Her gece rüyalarımda, her gece aklımda. Ben bir dakika bile unutmazken o zavallı yüreğiyle başka ellere gitmiş.
Ben hep hayaliyle yaşarken o başkasının yarı olmuş. Ulan sevdim seni be, lanet olsun sana be. Çirkin kalpler için güzel kalpleri kırdık be usta. Bu şiirim benden sevip de çekip gidenlere gelsin. Evindar Sedo.